Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Şu an baktığım zaman saatimiz 12.54 olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve güncel olarak ÖSYM'nin sayfasındayız arkadaşlar. Çünkü birçok mecradan bana ulaşan arkadaşlarımız oldu. YKS başvuruları başladı, neden hala video atmıyorsunuz şeklinde. Ayrıca haber kanallarından da YKS başvurularının başladığı ile ilgili bilgilendirme yapılmış. Fakat sizler de göreceksiniz. Birlikte teyit edeceğiz arkadaşlar. Saatlerimiz 12.54'ü göstermekte ve YKS başvuruları hala başlamadı arkadaşlar. Öncelikli olarak bu alandan sayfamı güncelleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi YKS süreci başladığı zaman duyurular kısmından bizler başvurularımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi aday işlemleri sistemine tıklamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi güncel işlemler karşımıza çıkacaktır. Aynı şekilde şu an başvurumuzun başlamadığını görüyoruz. İlgili alana tıklayalım. Başvurular kısmına bir tıklayalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Biten duyurular, henüz başlamayan bir duyuru ve devam eden duyurumuz var. EKPSS alanındaki başvurumuz devam etmektedir. İlgili alanda tercihler kısmına tıkladığım zaman bizleri ilgilendiren bir kısım olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi sisteme giriş sağlayarak başvurunun başlayıp başlamadığını teyit etmek istiyorum. İsteyen arkadaşlarımız E-Devlet'le ya da ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden giriş sağlayabilirler. İlgili alana tıklıyorum. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra sisteme giriş sağlayacağım. Evet, sisteme giriş yaptığım zaman başvuru sürecindekiler bizler için belirleyici olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 2022 EKPSS, yani güncel olarak başvuru yapabileceğimiz alanlar karşımıza çıkacaktır. Diyelim ki sizlerde bu alan gözükmüyor. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Zaten süreç başladığı an ben hemen videoyu çekeceğim, kanalıma yükleyeceğim. Sizler de sürecin başladığını buradan takip etmiş olabilirsiniz. Sizlerde herhangi bir problem yok. Sisteminizde herhangi bir problem yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güncel olarak duyuru yayınlanmadı. Hatta takip etmek için ÖSYM Başkanımızın Twitter hesabına bir bakalım. Başvuruların başlaması ile ilgili herhangi bir açıklama yapmadığını görüyoruz. 3 alandan da henüz YKS sınavlarının başlamadığının duyurusunu tekrar edelim arkadaşlar. Saatimize baktığımız zaman 12.57. ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden güncelleme yapacağım ve tekrardan başlayıp başlamadığını teyit edeceğim arkadaşlar. Aynı şekilde hala başvurumuz başlamamıştır. Başladığı an söylemiş olduğum gibi gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Takıldığınız noktalar var. Bu noktalar hakkında detaylı bilgilendirmeler yapacağım. Kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirerek süreç içerisindeki bu tür duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Süreç hala başlamadı. Herhangi bir yerde problem bulunmamaktadır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.